Ne yapıyorsun gerizekalı?
Abla el freni mi?
Motorcu, Yunus polisini görünce kaçmaya başlıyor.
Ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Ne yapıyorsun gerizekalı? Vallahi var ya bak İzmir, sana söylüyorum İzmir, bak benim ayarlarımla oynama İzmir. Allah Allah, kafayı yiyeceğim ben bu şehirde ya. Kendimi nerelere atayım ya. Kızın umrunda değil hayat. Çarpsam ölecek ölecek. Koruma demirleri girecek, hala yola atlıyor. Tövbe estağfurullah ya. Neyse sakinim ya.
Yapma işte şunu. Seni gidi seni. Seni hızlı.
Motorcu, sapağı kaçırdığı için ani fren yapıp kaza yapıyor.
İyi misiniz? İyiyim, sıkıntı yok. Burayı kaçırdık, köşeye geldik.
Kontağı kapattın mı? Kontağı kapattın mı? Kapat, kontağı kapat önce. İyi misin? Kim düştü, sen mi düştün?
Yok, bu arkadaş düştü.
İyisin, bir şey yok, sıkıntı yok. Sıkıntı var mı? Yok yok, iyi misin? İyi misin?
Bu şahıs alkollü bir şekilde makas atarak ilerlerken aniden motorcunun önüne kırıp kazaya sebebiyet veriyor ve sonrasında motorcunun yolunu keserek bu olaylar gerçekleşiyor.
Şahıs motorcunun kamerasını almaya çalışıyor. Şahıs hala kamerayı yerinden çıkarmanın derdinde. Motorcu, şahısların alkollü olduklarını anladığı andan itibaren üstlerinde silah benzeri bir şey olabileceğinden şüphelendiği için herhangi bir fiziksel müdahale veyahut sözlü hakarette bulunmadı.
Sinyal vermiş. Görmeyin ne sinyali?
Stop şu arabayı.
Dur hele ya.
Bana bak hele. Bana bak, bana bak, bana bak.
Ya asın asın. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Bak ağzımı bozacak. Bir kelime kullanmadım. Ama terbiyesiz. Ben sana dur hele abi.
Motorun marşı takılı kalıyor. Eğer bu durumda hemen müdahale edilmezse motor yanabilir.
Ananı sikeyim. Lan şarjı. Oh. Ananı sikeyim. Ah. Ah.
Motorcu pazar ipine takılıp düşüyor.
İpe dolandım ya. Tutma şansım var mı? Kolumdan tutun yeter.
İyi misin sen?
İyiyim ya. Oltaya geldim de.
Bir ara mara yok inşallah.
Yok yok, eyvallah. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Aman abi.
Ya sabır amına koyayım ya.
Bir yerden acayip bir yanık kokusu geliyor ama umarım benim motordan gelmiyordur. Kaskımın içini doldur. Abla el freni mi çekik? El freni mi çekik?
El freni çeksem böyle gelebilir miyim abi? Abi yan, yangın tüpü şurada şeyde.
Ben de diyorum bu kokunu.
Abi, abi, abi.
Nerede?
E bunun istetmesi falan nerede oluyor?
Şey yanıyor, fren balatası yanıyor da.
Bunun adı kazalar yirmi beş koyup tarzı bir şey. Ya da şey koymak istiyorum yani. Hiç görmedi ya. Yok görmedi. Vallahi görmedi. Kral görmedin mi? Görmedin beni. Beni. <laughs> Götündeydim az önce. Vallahi abi. İki. He yok yok. Allah'tan yavaştı. Ya olur öyle, ben kavgalık bir adam değilim zaten. Doğru doğru, kafa dalgındır. Yok yok ama bir an durdun. He? Ha yok yok. Yok.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder what.